Biz Bize'den herkese günaydın.
Günaydın efendim. Bugün yine çok değerli konuklarımız var. Hoş geldin.
Hoş buldum efendim. Çok hoş buldum hem de yani.
Evet, hoş.
Çok güzel. <laughs> Vallahi elinize sağlık.
Güzel bir başlangıç yaptık.
<laughs>
<laughs> Nasılsın?
Harikayım. Çok e, mutluyum. Enerjiyim. Güzel gidiyor her şey. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz.
Biz de çok iyiyiz. Seni gördük daha iyi olduk. O kadar güler yüzlüsün ki böyle günümüzü aydınlattın.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim efendim. Şey, rollerimden öyle gözükmüyorum ama. <laughs> Rollerim genelde çok güler yüzlü değil ama normalde böyleyim.
Ama seni ne zaman görüntüleseler böyle zaten güleçsin.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Biliyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor dizi?
Vallahi çok güzel gidiyor. Ya şöyle, ben beklentilerini çok yüksek tutan biri değilim. Ee, olması gerektiği kadar tutuyorum. Hayatla ilgili beklentilerimin tamamını. İşimle de ilgili öyle. Ben işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. En iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. İzleyince yorum yapıyorlar. Artık beğeniyorlar, <laughs> beğenmiyorlar. Ama bu sefer böyle bir şey oldu yani, hani hiç kötü yorum <laughs> görmedim. Hani bir tane kötü yorum yok. İzleyen herkes bayılıyor. Ee, ilgi de artmaya başladı bölümden bölüme. Böyle bilmiyorum, içim kıpır kıpır, böyle çok heyecanlıyım. Güzel, e, emeğimizin karşılığını alıyormuş gibi bir his oluyor ya.
Ne güzel, evet.
Evet, öyle bir e, moddayım yani.
Seni övüyorlar, eleştiriler kime gidiyor?
Çok değişik.
Hasan Küçükçetin'e.
Ah Hasan'ım. <laughs> Vallahi ne yapsın ama evet, kötü adam. Ben de bir önceki projemde o eleştirilerin odağındaydım. Ee, oluyor, normal. Olması güzel. Sağlıklı düşündüğümüz, yargıladığımız anlamına gelir.
Evet.
Evet, kötüyü görüyoruz. Necmi'yi <laughs> kötülüyoruz.
Değişik mi? Aynen öyle.
Çok güzel bence. <laughs>
Çok değişik bir senaryo değil mi?
Evet.
İnanılmaz yani.
Derin, ağır.
Bir yandan da evet, Sustalı Ceylan'dan bahsediyoruz bu arada, bilmeyen seyircilerimiz. A T V Sustalı Ceylan. Ee, yani çok değişik bir konusu var. Peki ne diyorsun sen <clears throat> esas o meşhur cümleye, haftalardır konuşuluyor. Bir baba oğlunun böbreğini sevgilisine para bulmak için satar mı?
E, sanıyorum bu sorunun cevabı e, maalesef oluyor böyle şeyler galiba ama olmamalı tabii ki yani işte e, hayatın gerçeği. Bizler şimdi bazı insanlar şey buluyor, e, büyük buluyor konuları.
Hı hı.
Fazla dramatik bulabiliyorlar ama televizyona çıkması için bir konunun o kadar da olağan olmaması gerekiyor. Yani. Tabii ki her gün, her sokakta, herkesin ailesinde böbreğini satmış biri yoktur tabii ki. Ancak böyle şeyler varlar. Şaka değil bu. İnsanların hayatları kararıyor ve bu e, yaşanan bir durum olduğu için bunları işlemekten korkmamalıyız. E, bu konularda cesur olmalıyız, farkında olmalıyız. Böyle şeyler var hayatta. E, bunların kötü olduğunu anlamamız önemli olan kısmı. Nasıl Necmi'ye nefret ediyor herkes Hasan'ın oynadığı rolden. İşte yani evet, iğrenç bir adam çünkü <laughs> çok çok haklılar nefret etmekte. E, yani maalesef ağır bir konu ama İzlerken insanın içi ferahlıyor. Öyle bir handikapı var bizim işimizin yani. Çok ağır bir konu ama e, bir relief olacak içinde insanların çünkü mücadele olacak. O mücadeleyle böyle herkes şey olacak yani böyle heyecanlanacak izlerken böyle sürekli üzüldükleri bir şey beklemesinler yani.
Tabii.
Çok güzel bir...
Farkındalık olmuyor mu? Zaten bu konuları işleyerek bir şeylere bir temas oluyor.
Evet.
Bir, bir, bir konuların üstüne basılıyor ve bu konuların da gündeme gelmesi gerekiyor bir şekilde.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle gelmesi gerekiyor. Bir de kötüyle iyiyi ayırt ettiğimiz sürece bunlar zaten problem değil yani.
Hı.
Bu bunları işlemek güzel zaten. Bir de dediğim gibi başa dönüyorum yani bizim milyonlarca insanın ekrana kilitlenmesini gerektirecek şey farklı bir şey olması doğal olarak tabii ki. Bütün medya, sosyal medya, normal, konvansiyonel medya tamamen bunun üzerine doğal olarak. Ee, ben o yüzden işimden aşırı memnunum. Hani çok severek kabul ettim, severek yaptım, aşkla yaptım. Çıkan sonuç bizi mutlu ediyor tabii ki. Ama yorum alınca şey oluyorsun yani, ay ne yapacağını şaşırıyorsun.
Daha da mutlu oluyorsun.
<laughs> Nasıl oynasam diyorsun bir sonraki bölüm falan böyle heyecanlanıyorsun yani.
İlk teklif geldiğinde ilk nasıl, nereden başladın? Okudun mu? Ondan sonra ilk anlatıldı mı sana?
Bana önce anlatır menajerim. Her zaman öyle işler bizde.
Tamam.
Böyle Burak şöyle bir rol geldi falan. O yüzden hani biliyordum hikayeyi ama elime alıp okuyunca daha da güzel olduğunu fark ettim.
Ha, güzel. Da güzel oldu.
Bir de hocamız sağ olsun, yapım sağ olsun. Süreç film, canlarım benim. Öpüyorum buradan hepsini. O kadar uğraştılar ki bu işe. Yani e, burada gördüğünüzden çok daha fazla şey oldu yani. Hani çok uzun bir süreçti bu. Aralıktan beri e, uğraşıyoruz bununla. E, onlar benden de önce. Şimdi ben Aralık'ta dahil oldum. Onlar benden de önce bununla uğraşıyorlardı. Senaryo en güzel haline getirilsin. En gerçek, e, duyguların en gerçek yaşandığı, seyirci en gerçek geçeceği haline getirilirken çok uğraştı herkes. Senaristlerimiz de. O yüzden sağ olsunlar. Yani böyle insanlarla çalışmak, kendini böyle insanlara emanet etmek çok değerli. Şükürler olsun böyle bir şey çıktı işte ortaya. Ferhat benim bir önceki karakterimden bayağı bir farklı yani.
Evet.
Hiçbir benzerlikleri yok. Yani hiçbir anlamda. Bir tek tipi benziyor, biraz andırıyor <laughs> ben oynadığım için. <laughs> Onun dışında hiçbir benzerlikleri yok yani.
Mesajları da güzel dizinin.
Evet.
E, Ben o ilk bölümde bayıldım o kardeşine verdiğin derse. Gittin, hayır, evet, hayır çorbası dağıttırdın.
Şey, aynen evet. <laughs> Aynen. Çok güzel.
Ailenin şımarık çocuğuna çok güzel bir ders oldu.
Bu arada tam benim gerçek hayatta vereceğim e, tatta bir ders yani. Ben de böyle şeyleri çok severim. Atasözlerini falan da böyle çok severim. Şimdi burada atasözleri söylemeye başlamayacağım ama <laughs> korkmayın ama böyle bir şey olmayacak ama çok severim. Böyle e, böyle güzel dersleri, anlam çıkarılacak dersleri severim. Kendim de
Sana yakın mı peki Ferhat Kanturalı?
Ferhat Kanturalı hayat görüşü olarak kesinlikle yakın bana tabii ki ama ben herhangi bir şekilde gayrimeşru bir dünyanın içinde bulunmazdım tabii ki yani. Öyle bir şey söylemeye gerek yok ama <laughs> hani bulunmazdım ama Ferhat hayat görüşüyle, etiğiyle e, o bizim İyi. Ben de şu konuda biraz kendime kızarım hep yani. Böyle kendim için hiçbir şey isteyemem kimseden.
Hmm.
Hiç telefon açamam kimseye. Ama birisi içinse bütün telefonları açarım yani. Herkesi ararım, denerim. Ferhat biraz öyle bir çocuk. Yani kendisiyle savaşlarında kendisiyle olan, kendisiyle ilgili olan her şeyi biraz ertelemiş. Ana bir hedefi var <clears throat> ama gördüğünüz gibi o hedefe giderken bile dikkati çok hızlı dağılıyor. Çünkü öyle biri yani. İyilik yapmayı seven biri. Ben de e, umarım öyleyimdir. Ben öyle olmayı, öyle olmak için yaşıyorum. Öyle olmayı seviyorum. Umarım da kendimi kandırmıyorumdur. Yani iyi biri olmaya çalışıyorum ama <laughs> hani iyilikten besleniyorum ama yani Ferhat'la tek benzer yanımız o. Ben oynadığım karakterlerin hiçbirine benzemiyorum galiba ya. Yani aslında genel olarak Fecir, Ferhat çok farklı iki adam. İkisi de bana benzemiyor. Ben de onların ikisinden çok farklı bir adamım böyle. Yani bir şekilde ben karakter çıkartırken çok uzun konuşuyor muyum şu anda?
Yok hayır, çok güzel
Çok güzel konuşuyorsun, çok güzel
Tamam.
konuşuyorsun, evet.
anlatıyorsun.
<laughs> Uyarın beni.
Yok canım.
<laughs> Şey, ben karakter çıkartırken farklı olmasına dikkat ediyorum ama eğer karakter analizi benzerse benzer de yapabilirim yani. O yüzden ondan korkarak karakter çıkartmıyorum ama karakter paletim geniş. Hmm. Hayatı gerçekten başlamadan önce konuştuk ya, ben hayatı dolu dolu yaşayan biriyim. Sokaktayım bayağı. Ee, sokakta büyüdüm zaten. O yüzden karakter paletim bayağı geniş. Birçok da iş yaptım. Zorlanmıyorum adam bulurken, e, karakter çalışırken. Sadece güzel bir şey çıkması tabii ki bambaşka bir şey. Onun için uğraşıyoruz. E, çıkıyorsa onu takdiri seyircimize zaten. Ben kendim hiçbir zaman izleyip de aa ne kadar iyi oynamışım demedim hayatımda hiç kendime ama <laughs> hep böyle ya şunu yapmasaydım falan diyorum. Ama e, umarım beğeniyorlardır.
Ortaya güzel bir iş çıkıyor.
Evet.
Partnerin seni çok güzel tanımlamış <laughs> Sümeyye. Gördün mü onu?
Evet.
De, yüzme bilmeyen biri denize git, denize atlasa gözünü kapatıp kendini Burak'a bırakır demiş.
<laughs>
O kadar güveniyormuş sana.
Şükürler olsun. Canım benim. Öpüyorum onu buradan. Yani güzel bir şey. Ee, dedim ya az önce nasıl yaşadığımı üstü kapalı böyle anlatmaya çalışıyorum ya. Ee, sonuçta herhangi bir özelliğinden bahsederken insan şey oluyor yani. Hani nasıl söyleyeceğini bilemiyor ya. Öyle, ben öyle biriyim bence de. Ben öyle olmaya çalışıyorum ve bununla, bundan aşırı besleniyorum ben yani. Bir insanların yükü varsa ben Sümeyye'nin yükünü tabii ki e, alamam yani, öyle bir şey olduğundan değil. Hiç de öyle bir durumda yok bu arada. Yüzme bilmediği falan da yok. Bana da ihtiyacı yok ama e, onun e, şey tevazusu yani, sağ olsun canım benim. Çok tatlı. Ama ben elimden geleni gerçekten yapıyorum. Hani insanların hepsi için. E, etrafımdaki insanların stresli olmasını istemem, korkmasını istemem, e, gerilmesini istemem. Ben onlar yerine korkup gerilirim böyle. Nedense <laughs> böyle bir misyonum var hayatta gereksiz. <laughs> Öyle biriyim yani. O yüzden e, bence insanlar benim etrafımdayken rahat olmalılar. Ben e, öyle temenni ediyorum yani.
Burak şey gibi şu anda seninle bir saattir tanışıyoruz da e, ben şöyle bir his e, Ya, bu da çok güzel bir şey. Bunu ben başka hiç kimsede yakalamadım. Şu anda ilk kez seni o kadar adam, yani altı yıldır buraya be- beş yüz kişi geldi.
<laughs> Doğrudur. Evet.
Şöyle ya Allah korusun bu yarın e, oyunculukla ilgili, ünlülükle ilgili, popülerlikle ilgili hiçbir şey olmasa sen e, cumartesi sabahından itibaren normal ondan önceki hayatın nasılsa öyle güne başlayabilirsin ve bunda da böyle gülebilirsin.
Aynen öyle.
Hiç doğru mudur?
Yemin ederim öyle. <laughs> Tam olarak böyle bir hayatım var. <laughs> Aynen öyle.
Tahmin ettim ya.
<laughs> Ya çünkü annem sağ olsun, canım anam beni materyallerden çok uzak büyüttü.
Bu
Hayatın zaten insan icadı şeylerle ölçülmesi imkansız bir şey yani hayat. Yani düşünsenize, hayalim ne olabilir benim? Ödül, insan icadı, ayakkabı, insan, ev, araba, para.
para her şey.
Bunların hiçbiri tam gerçek değil yani. Gerçek işte bu, sohbet, bu kelimeler. Şu an bizim birbirimize verdiğimiz enerji. Tek gerçek bu. O yüzden ben hayatı insanlarla yaşamayı, hayatın içinde olmayı seviyorum o yüzden yani o anlamda. Ben hayatta mesela e, <clears throat> hiç fotoğraf çekilmeyi reddetmedim mesela. O iki bin on yediden beri biliniyorum e, yaptığım işler sayesinde. Hiç fotoğraf bir kere reddetmeye çalıştım hastanedeyken. Onda annem yanındaydı. Ettirmedi. Hayır hayır yok yok tabii çeker hemen ne olacak be ama <laughs> sanki, aman şöyle bir bakarsın gülümsersin falan.
Evet, çok tatlı.
Tamam anne gelsin.
Bütün anneler aynı.
Aynen, evet.
<laughs>
Canım annem. Böyle bilmiyorum çünkü benim için o an bir saniye. Ama düşünsene yani bir insan yaptığın işten dolayı senin yanına gelip fotoğraf çekiliyor. Olağanüstü bir şey zaten bu. Çok güzel bir şey. Bundan rahatsız olmaya gerek yok öncelikle. Ama ikincisi onun için önemli bir an olması bile çok onur verici yani. O seninle fotoğraf çekilmeyi <laughs> önemli görüyor ve çok tatlı bir şey. Yani ben hiç rahatsız olmuyorum, hoşuma da gidiyor. Hep de söylerim ben teşekkür ettiklerinde ben teşekkür ederim derim yani. Güzel hissediyorum çünkü sonuçta kendimi günün sonunda. Hani.
Annelerimiz bizim canımız ciğerimiz, annelerimiz.
Evet ya.
Peki e, sen e, yani beni annem sayesinde dedin. Ya en şeyler neydi? Nasihatler hep nasıldı? Yani sana ya şunu dememiştir ya oğlum para bir ikinci planda o bilmem. Bir şeyler vardır onun altyapısında bu hale gelmiştir.
Yani aslında onu da dedi, hepsinde dedi. Benim annemle, annem konuşkandır benim çok. Ben, ben de öyleyimdir. Konuşmayı çok severiz. İnsanlar konuşa konuşa derler ya.
Evet.
Yani konuşmayı severiz. Ee, güzel de, kelamımız da güzeldir. Kötü bir şey de söylememeye çalışırız hep. Güzel konuşmaya çalışırız. O yüzden o anlamda e, bana çok fazla tavsiyede bulundu. En güzelleri hep maddiyatla ilgili oldu. Çünkü ben çok mücadele ediyordum çocukluğumdan beri. Ee, anneme, annemin benden hiçbir şey beklememesine rağmen ailemin de aynı şekilde. Biz çok mutlu bir aileyiz yani. Hiç böyle benden kimsenin beklentisi yoktu. Biz zengin bir aile değiliz ama ben gümüş kaşık biri asla <laughs> değilim. Hani benden bir beklentisi yoktu ama kimse, ben öyle bir çocukluğumdan beri ben işte çok güzel olacak her şey bak göreceksiniz. Oğlum güzel zaten. Hayır hayır güzel ama işte da, daha az şeye mecbur kalacağız falan filan böyle Böyle öyle biriydim. Çocukluğumdan beri öyle biriydim ya. Bilmiyorum nedenini.
Ne güzel.
Annemin ahlakı güzel. Bana hiçbir şey bırakmadı annem. Mal, mülk. Güzel ahlak bıraktı. Parayla satın alınması imkansız bir şey. Yani müthiş bir miras. Hep böyle paranın ikinci planda olduğu bir hayat sürdük onunla beraber. Yani insanın yediği yemekten keyif almasının yemeğin kaç para olması, olduğuyla hiçbir alakası yok yani kesinlikle. Dünyanın o iki ucunu da görmüş biri olarak ben söylüyorum yani. Hani kendi paramı kazanan da biri olarak. Her zaman da çok zengin hissettim kendimi. Çünkü yani normal bir işte çalışırken de ünlü oldum tırnak içinde. O zaman da hep çok zengin hissediyorum. Çünkü kendim kazanıyorum. Yani kimseye hesap <laughs> vermiyorum bununla ilgili.
Araba yıkarken?
Araba yıkarken de az kazanıyordum. Yalan yok şimdi. Gerçeği konuşalım. Çünkü benim canım abim, Mehmet abim. Öpüyorum onu da buradan. <laughs> Mehmet abim bana e, işe alırken beni şöyle almıştı. <laughs> Dedi ki sana seni öyle bir çalıştıracağım ki askerlik <laughs> yapmana gerek kalmayacak.
<laughs> Büyükler nedense hep öyle ya. İlk süründüreceğim seni şimdi.
İyi ki ya.
Tabii ama onlar sonra büyük ders oluyor.
Ama iyi ki ya. Gerçekten çok büyük ders oluyor. Şimdi ben sette çalışırken benim sıkılma veya yorulma ihtimalim var mı? Beni yoramazlar ya.
Ha.
Ben askere gittim gerçekten bu yaz. <laughs> Komutan bana şey dedi. Ya sen dedi dizide oynayan, evet dedim komutanım benim. Dedi ne işin var senin burada? <laughs> Dedim komutanım. Vatani görevim nasıl yani tabii ki.
Ne, ne demek ne iş var?
Ay dedi ya ne bileyim ya adam hani şey şaşırdım, seni beklemiyordum bir anda. Pat diye kapıdan içeri girdim yani. Kimse beni beklemiyor orada.
Çünkü o şöyle bekliyordu. Bilmem ne komutanı arayacak, bilmem ne olacak.
Tabii tabii belki ya bizim kardeşimiz gelebilir falan. Ben dedim, dedi ki ya hiç haberimiz yok. Dedim komutanım niye haberiniz olacak ben de? <laughs> Ben de geldim işte Burak olarak.
Ne güzel.
Dedi ki zorlayacağız seni o zaman dedi, güldü. Dedim ki ya en fazla şınav çektirirsiniz. Ben niye zorlanayım komutanım dedim ben. Şınavımı çekerim, yatar uyurum, kalkarım. Askerlik müthişti ya o anlamda o yüzden yani. Oradan geliyorum. Bizim set hayatımız gerçekten askerlik gibi. Benim iş hayatım da askerlik gibiydi çocukken. O yüzden askerlerimize buradan saygılar, sevgiler. Çok seviyoruz sizi. Hakkınızı helal edin ama e, bizim yaptığımız <laughs> askerlik öyle askerlik değil yani. Vatani görev olarak mecburen gittiğimiz askerlikte hani hakikaten hiç yorulmadım çünkü set tam öyle bir hiyerarşik düzen yani. Çok çalıştığımız, hiyerarşinin olduğu, komutanlarımızın olduğu tırnak içinde tabiri caizse bir sistem.
Hmm.
Beni hiç zorlamadı. Setten bir önceki hayatım da öyleydi, abim sağ olsun. Çok sevecen biri benim abim. Beni çok sever. Çok sahip çıkardı ama dışarıdaki herhangi birinin bana bu kadar sahip çıkmayacağını öğretti bana.
Hmm.
Sağ olsun. Yani o, o bana çok iyi bir e, iş ahlakı oldu. Çalışmaktan şu an hiç gocunmuyorum mesela. Yani çok seviyorum, bayılıyorum. Sabah kalkayım işe gideyim. Tek isteğim o yani. <laughs> Hani hiç boş durmayayım istiyorum. Seviyorum yani.
Hayatı öğrenmişsin yani küçükken.
E, hayat öğretti bize bir şey <laughs> böyle bir.
Peki kazık yedin mi?
Tabii ki canım mutlaka yani ama yemin ederim size bunu <laughs> gerçekten öylesine söylemiyorum. Yani güncel hayatımda Yakın zamanda yediğim kazıklar bile var. Detay anlat deseniz yemin ederim anlatamam. Vallahi unutuyorum. O kadar umurumda değil ki yani. Hani ya bana çünkü zarar veremezler yani. Hiç kimse bana dünyada zarar veremez. Çünkü hani iyilikle yaşıyorum ve harbiden kimseye kötülük etmiyorum. Hiç kötü niyetim yok kimseye karşı. Herkesin hayatı güzel
Abi ne kadar güzel.
Çok iyi niyetlisin
olsun.
Yani yediğin kazığın karşısında ben artık kimseye şunu yapmayacağım.
belli zaten.
Yine ben başım ağrıttı demiyorsun yani.
E yok.
Ge- geçiyorsun.
Ay yok canım, ben yine yaparım. Ay herkes farklı. sekiz milyar insan var. Parmak izi farklı. Davranış paternleri, benzerlikler olur. Ama herkesin kaderi, hayatı, her şeyi, tepkisi farklı. Hiç korkmam. Yine yaparım aynı hatayı. Ama ben tabii kendimi korumadığım bir şey düşünmeyin yani. Böyle salak bir hareket yapmam yani. Öyle ama tabii ki dikkat ediyorum ama bir iyilikten maraz da olsun.
Tabii canım.
Yeter ki iyilikten de olsun. Ben hani tam orasındayım işin yani. Yani iyilikten maraz var da olsun abi. Kötülükten doğacağım. <laughs>
<laughs> Delikten doğru.
O kişileri hayatından çıkartıyor musun peki?
İyilikten de olsun abi. Tabii.
Heh.
Tabii ki canım.
Onu yapalım yani.
O konuda bayağı keskin ve kararlı biriyim yani. O e, kötü bir huyum bilmiyorum ama e, birini hayatından çıkartmam kolay kolay. Çıkardığım zaman gerçekten net bir şekilde çıkartırım yani. <laughs> Ignore'luyorum yani. <laughs> Yok oluyor tamamen benim için.